Biz Süper Lig'e dönelim değerli izleyenler. Haftanın hakemlerine bir bakalım. Sonrasında da tabii ki bu milli arada da önemli açıklamalar vardı. Onları da konuşacağız. Cumartesi 14.30'da Konyaspor Kocaelispor maçının hakemi Kadir Sağlam. 17'deki maçlarda Beşiktaş Gençler Birliği maçını Oğuzhan Çakır yönetecek. Çaykur Rizespor Trabzonspor maçını Halil Umut Meler yönetecek. Saat 20'de Rams Başakşehir Galatasaray maçında ise Atilla Karaoğlan görev alacak. Pazar 14.30'da Kayserispor Samsunspor maçında Ümit Öztürk düdük çalacak. Alanyaspor Göztepe 17 maçı Ali Yılmaz. Gaziantep Antalyaspor maçının da hakemi yine 17'deki maç Erdem Mertoğlu. Pazar günü 20'deki Fenerbahçe Karagümrük maçını Ali Şansalan yönetecek ve haftanın kapanışında pazartesi Eyüpspor Kasımpaşa maçında da Cihan Aydın görev alacak diyelim. Hakemler bu şekilde. Biz hakemleri konuşmuşken Süper Lig'e dönelim. Fenerbahçe ile başlayalım hocam. Fenerbahçe'de dün Başkan Saadettin Saran'ın açıklamaları vardı. Önemli açıklamalar var. Biraz bizim tahmin yürütmemizi gerektirecek açıklamalar var. Yani Tedesco'yla yola devam ettiğini açıkladı başkan. Yani zaten Fenerbahçe Tedesco'yla yola devam ediyor ama yani konuştuk dedi, devam edeceğiz dedi ama başarı odaklıyız dedi.
Tam etmedi de etti gibi. Ama başarıya bağlı. Başarı odaklı.
Yani dediğim gibi böyle hani artı olan açıklamalar da var kişilerle ilgili, biraz eksi yazan açıklamalar da var.
Ama çok tatmin etmedi.
Bizim tahminimize de bıraktı başkan. Yani tatmin eden yönlerinden bir tanesi kısa olması basın toplantısının. Bu bence artı yazan bir nokta hem bizler için hem arkadaşlarımız için. Onun dışında yani Tedesco kısmını konuşacağız. Yine kadro dışılarla da ilgili hani yollarımızı kötü ayırmak istemiyoruz dedi ama devamında gelen de hani bu oyunculardan da yine hani konuşacağız şeklinde, bu oyuncularla tekrardan bir araya geleceğiz şeklinde ki bir tanesiyle geldim demişti Sayın Başkan. Hani artıya dönebilecek bir nokta da görünüyor. Dediğim gibi yani kapanan kapılar var, açık kapılar var, soru işaretleri var ama yine de önemli açıklamalar vardı.
Ya şimdi disiplinli bir takım hüviyetine bürünmesi gereken veya bizim liglerimizdeki Türkiye Ligi'nde bütün takımlar için konuşuyorum. Fenerbahçe Mourinho ile beraber ben o disiplini hiç görmedim. Yani takım kurgusunda, sahaya yansıyan oyun sisteminde. Şimdi benim düşüncem bir takımın kendine göre bir oyun sistemi olmalı. Yani elindeki mevcut kadroya göre bir oyun sistemi kurmalı. Buna göre de oynamalı. Şimdi ne yapıyor? Yani burada yabancı oyuncularla alakalı bir seçim var. Bir de yerli oyuncularla alakalı bir seçim var. Şimdi takıma kimler faydalı olacak, kimler faydalı olmayacak konusunu yapmadan yabancı oyuncuları daha çok ön planda transfer edildiği için ön planda tutuldu. Bunu Mourinho ile çok net gördük ve tabii Mourinho zaten istikrarsız bir kadro kurulumuyla sürekli insanları yanıltarak yani yaşadı ve başarılı da olamadı zaten. Şimdi burada Tedesco aslında uzun süre alırsa Fenerbahçe başarılı olur diye düşünüyorum. Çünkü yapısı uzun süreli çalışmaya da alakalı kadro mühendisliğini yapabilecek bir hoca. Bunda da kesinlikle kendini zaten bu konuda yetiştirmiş. Daha öncesi var. Bu anlamda yani Tedesco'nun bu kadroyu kurmasında hani gitmesi gereken oyuncuları zamanında gönderilmediği için takım içinde şu anda problem yaşanıyor. Sezon başı Mourinho eğer şimdi Cengiz'i gönderseydi, işte kadro dışı kalanları İrfan Kahveci'yi gönderseydi, bugünlere kalmasaydı, yani o da kendine göre bir takım bulup takımında oynardı. Şimdi iki tane kadro dışı bıraktın, Cenk Tosun'la İrfan Kahveci. Şimdi bu İrfan Kahveci ile Cenk Tosun hangi moralle gittikleri yerde başarılı olabilir? Kendini bir ay toparlayamaz. Örnek veriyorum. Şimdi burada Fenerbahçe'ye de kötülük yapılıyor. Oyunculara da kötülük yapılıyor. Şimdi kadro dışı bıraktığın oyuncuyu tekrar kadroya alsan ne kadar verim alacaksın?
Ya o değişir hocam. Belki daha pozitif olarak da dönebilir. Yani başka bir etki de yani yaratabilir. Şimdi oyuncuların o anlamdaki düşüncelerini, duygularını bilmiyoruz açıkçası.
Ama şimdi geldiğimiz nokta, şimdiye kadar hep Fenerbahçe'de antrenmandalar. Sahaya yedek çıkıyorlar. Yani oyuna girmesi için ısındırıp da 90. dakikada geri gelmesi, yeleğini dışarıda hocanın oraya doğru atması. Yani bunların hepsi başlı başına bir sorun, zincirleme sorunu olarak geldi. Şimdi futbolcu, şimdi saha içinde biz de olduğumuz için futbolcunun yapısı, moral motivasyonu çabuk çöküyor.
Tabii. Doğru.
Yani bu anlamda bir de hani hem kendine olan moral motivasyonu hem de etrafından dolayı, mahcubiyetten dolayı moral motivasyonu bozuluyor. Sahada bu verimi alman için çok fazlasıyla onunla uğraşman lazım. Şimdi burada Tedesco kesinlikle hani kadro yapısında oyuncularla alakalı ben başarılı olacağını bak iddialı bir şekilde söylüyorum. Çünkü bu konuda hakikaten altyapıdan yukarıya doğru çıkmış bir hoca. Kadro mühendisliklerini yaparak gelmiş bir hoca. Ama burada tabii göndermen gereken oyuncuları zamanında göndermediğin için Fenerbahçe'ye problem olarak şu anda döndü bu. Şimdi Cenk Tosun'u sezon başı istemiyorsan gönder. Ondan sonra Mourinho çıktı, açıklama yapıyor. Ne diyor? Ben diyor bir pişmanlığım diyor, Cenk Tosun'u oynatmadığım diyor. O zaman yani kadroyu senden başkası mı yapıyordu da oynatmadın? Şans verseydin, oynatsaydın. Yani burada tabii şimdi yeni başkan Sadettin Saran tabii ki disiplinli ve çok ilgili bir şekilde takımla ilgileniyor ve çok da iyi bir şey. Yani bu çok doğru bir hareket. Ama tabii başkan bir yere kadar sahaya çıkacak oyuncular ayrı, hocayla beraber başkanın elinden gelen takım moral motivasyonunu ve maddi olarak da vecibelerini yerine getirme anlamında <clears throat> koşturuyor şu anda. Ancak Söylediğim gibi yani takım içindeki arkadaşlığın, sevgi saygının olmadığı yerde başarı olmaz. Yani onun içinde bazı şeyleri, neşteri vurmak zorundalar yani.
Bakalım Fenerbahçe'deki o süreç nasıl ilerleyecek ama sanki benim anladığım Mehmet, yani yolları iyi bir şekilde ayırmak istiyoruz ibaresi de var ama benim anladığım bu oyuncularla bir uzlaşma zemini bulunacak. En azından İrfan Can'la ama Cenk'teki tabii durum ne olur ne biter onu bilemiyoruz.
Cenk'in bir de tabii Fenerbahçe için önemi. Yani evet önemli bir kariyer ama Fenerbahçe kadrosunda zaten çok son tercih durumundaydı.
Aynen öyle.
Kulübeden çıkamadığı maçlar da oldu ki ben bu noktada biraz Cenk haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Çünkü oyunu attığınız zaman bir Göztepe maçı penaltıyı aldı. Talisca kaçırdı. Yine Alanya maçı oyuna girdi, asisti yaptı. Sonunda İrfan Can top elinden kaçırdı. Yani aslında Cenk Fenerbahçe'nin o kısıtlı sürelerde puanı etki edebilirdi. Biraz takım arkadaşlarının kötü performansı da Cenk'i yukarı çekemedi diyebiliriz.
Etkili.
İrfan Can'a gelirsek, İrfan Can önemli bir oyuncu. Fenerbahçe ile yollarını ayıracağı senaryoda diğer büyük takımlar muhakkak.
Kesin.
Yani ki Beşiktaş potansiyel adaylardan da biri baktığımızda. Ben şöyle yorumluyorum yani bir sonraki milli ara aslında milli takımla başladık Ömer. Bir sonraki milli ara Kasım ayının ortasında ve o araya kadarki maçlar. Yani burada da şimdi Galatasaray'la 6 puan fark var. Galatasaray'ın hemen hızlıca aslında fikstürünü söyleyebilirim. Başakşehir deplasmanıyla başlıyor. İç sahada bence hem kağıt üzerinde hem de Şampiyonlar Ligi öncesi sonrası olacağı için Göztepe Trabzonspor maçlarının kolay geçeceğini düşünmüyorum. Kapanış milli ara öncesi Kocaeli deplasmanı. Şimdi bu 4 maç Galatasaray 12 puan yapar. Sesli düşündüğüm senaryoyu söylüyorum. Fenerbahçe şimdi Karagümrük'le iç sahada oynuyor. Bir problem olacağını düşünmüyoruz ama Gaziantep deplasmanı ki Burak Yılmaz'daki ivmesini biliyoruz Gaziantep'in.
Antep Beşiktaş deplasman. Evet, Fenerbahçe'nin gelecek 10 maçı da şu anda ekranda.
Gaziantep ve Beşiktaş üst üste deplasman diye biliyorum Ömer. Aslında düzeltebilirsin ya, benim aklımda öyle kalmış. İki tane.
Böyle deplasman zaten hani Beşiktaş'a otobüsle seyahat yapacak ya takım.
Ama şu yani taraftar anlamında tabii ki hani Sergen Yalçın'la sonuçta bir hava yakalamaya çalışıyor Beşiktaş.
Oh. Tabii tabii. Tabii tabii deplasman.
Fenerbahçe'nin zor maçları var. Yani bunu şu denklemi şöyle söylüyorum. Bu 6 puan fark o Kasım ayındaki milli arada 9-10'lara çıkarsa bence orada bir teknik adam değişikliğine gidilir. Dünkü yani verdiği cevaptan ben onu anladım. Çünkü oturup konuştuğunda oyuncular olsun, hocadan memnunlar iletişiminden. Tabii biraz Mourinho'dan farklı profil olduğu aşikar. Genç bir teknik adam. Şansı tabii ki hak ediyor. Bir de benim anladığım şu, Sayın Sadettin Saran, Sayın Ali Koç'un hatasını tekrarlamak istemedi. Hatırlayalım, Sayın Ali Koç da Aziz Yıldırım'dan devraldığı takımda bir anda her şeyi sil baştan farklı bir yapılanma, futbol direktöründen teknik adam tercihine kadar.
Evet.
Sayın Sadettin Saran burada biraz daha hani stabil gitmeye çalıştı. Bir oyuncularla İrfan Can ve Cenk kararını öyle bir şok etkisi yaratmaya çalıştılar Samandıra'ya. Takımın havasını değiştirmeye çalıştılar. Ama tekrar söylüyorum, ne kadar konuşulsa da iş yine tabelaya yansıyor. Burada tabii Saadettin Saran'ın teknik adam tercihi önemli. Yani şu var tabii Fenerbahçe'de yıllardır o şampiyonluk özlemi diyebiliriz. Onun oluşturduğu baskı diyebiliriz. Fenerbahçe'de panik hamleler gördük bu. Transfere de sirayet etti. Teknik adam istikrarsızlığına da. Yani şimdi İsmail Kartal Ali Koç döneminde iki kere göreve geldi. Aziz Yıldırım'a da gelmişti. Devam edilse bence bir şampiyonluk çıkartabilirdi.